Herkese merhabalar. Pandemi sürecindeyiz. Pandemi sürecinde evde ne tür egzersizler yapabiliriz? Hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce her zamanki gibi YouTube kanalımı takip etmeyi, abone olmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsunuz. Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Evde plank serilerini yapacağız. Sizlerle beraber günün egzersizi olarak belirledim. Sizler de hazırsanız başlayalım. İlk serimizde plank pozisyonunda geldim. Pozisyonumu almak için ellerim omuz hizamı takip ediyor. Sağ bacağımı uzattım, solu uzattım ve plank pozisyonunda bekliyorum. Bu serimizi 5 çarpı maksimum yapabildiğiniz saniye kadar yapmanızı istiyorum sizlerden. İlk egzersizimiz normal. Evet. Kontrollü, bele şu şekilde yük vermiyorum. Aldım pozisyonumu ve bekliyorum. İkinci hareketimize geçmeden önce eğer belinizde herhangi bir ağrınız olursa omurgamızı rahatlatıyoruz. Ve ikinci egzersizimize geçmek için tekrardan pozisyonumuzu alıyoruz. Yine sağ bacağımı önce uzattım, solu uzattım. Plank pozisyonundayım ve bu sefer bacağımı kaldırdım ve bekliyorum. Önce sağa kaldırdım ve 5 veya maksimum 10 saniye bekliyorum. Yavaşça indiriyorum. Tekrar geldim, solu kaldırdım ve bekliyorum. Kor bölgemi iyice içime çektim. Nefes alışverişlerimi düzenliyorum. Birer tane daha yapıyoruz. Ve tekrar sol, tekrar sola geçtim. Ve bu serimizi de 2 çarpı 10 şeklinde veya 3 set 12 tekrar şeklinde yapabilirsiniz. Bir diğer egzersizimiz yine ellerim omuz hizamı takip ediyor. Cat camel pozisyonunu alıyorum. Burada dizlerimi 3-4 santim yukarı doğru kaldırdım. Geldiğim noktada sağ ayağımı sol topuğuma doğru yerleştirdim ve bekliyorum. Maksimum 5-10 saniye bekledim ve yavaşça pozisyonumu aldım. Tekrardan aynı pozisyonda geldim ve bekliyorum.
Ve tekrardan yavaşça bırakıyorum. Tekrar geldim. Aynı şekilde bekliyorum. Kontrollü. Ve yerleştirdim. Tekrar geldim. Ve yavaşça bırakıyorum. Tekrardan omurgamızı rahatlatıyoruz. Bu setimize de 2-15 veya 3-15, 3-20 şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer egzersizimize geçiyoruz. Tabii bu egzersizlerinizi dediğim gibi kendi kapasitenize göre belirliyorsunuz. Çok fazla kendinizi eğer yeni başlıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle çok fazla üstüne giderek yorarak değil, hareketi minimum seviyede tutup doğru şekilde yapmaya özen gösterin. Sonraki egzersizimize geçiyoruz. Şimdi yine aynı şekilde aldığım hareketimde, pozisyonumda dizlerimi kaldırdım. Sağ ayağımı yine topuk kısmıma getirdim ve solu uzatıyorum ve bekliyorum. Yavaşça bırakıyorum. Ayağımı yerleştiriyorum. Sol ayağımı aldım, topuk kısmına getirdim ve çaprazdan bekliyorum. Kontrollü bir şekilde yapıyoruz. Ve yavaşça bırakıyorum. Bu egzersizimizde 2-12, 2-20, 3-15, 3-20 veya 30-40 saniye şeklinde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki sürecinde evdeyken neler yapabilirim de başladık ve egzersizlerimizi bitirdik. Bir sonraki egzersizlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok mu çok güzel bakın.